Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Partimizin iç ve dış gelişmelere dair bazı hususları sizinle paylaşmak istiyoruz. Bu Türkiye'nin birçok yerinden özellikle ön plana çıkan e, GES'ler ile alakalı bir sorunu e, öncelikle paylaşmak istiyorum. Güneş enerjisi, enerjisi e, üreten santrallerden söz ediyorum. Şimdi bu e, birçok ilden bu santrallerin kurulmasına dair e, bize e, bir takım sorunlar e, aktarılıyor. Tercih edilen arazi, tercih edilen tarım e, alanları ve e, devlet hazinesine e, ait e, bölgelerin tercih edilmesi özellikle köylü kesimi ciddi anlamda sıkıntılara maruz bırakıyor, onları mağdur ediyor. Örneklerinden bir tanesi de son olarak gelen Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinden Topaçlı Köyü, Yeniköy, Elmacık ve Bülbül köylerinin ortasında bulunan bin beş yüz dekarlık bir alanda kurulması düşünülen GES projesi ile alakalıdır. Şimdi bu alan evet devlet hazinesidir ama yüzde elli oranında tarıma elverişli bir bölgedir ve bu çevre köylerin neredeyse tamamı bu bölgeyi hem mera olarak kullanıyor, hem hayvancılık e, üretiminde, hayvancılıkta buradan istifade ediyor, e, hem de e, yine e, tarım anlamında bu bölgelerden istifade ediyor. Bir kısmı zeytinlik, bir kısmı fıstık e, bahçeleri de yapılmış. Evet, hazine arazisidir ama geçici olarak köylüler bunlardan istifade ediyor ve geçimlerinin sağlanması anlamında köylülere ciddi anlamda katkı sunuyor. Şimdi bu bölgede kurulacak olan GES'ler diğer bölgelerde de aynı şekilde bu sorunlarla karşılaşıldığı gibi e, buranın tercih edilmesinin nedeni. Alternatif yok mu? Alternatifler var. Köylülerin ifade ettiklerine göre biraz kaydırıldığı zaman hiç tarımın yapılmadığı, e, köylülerin istifade edemediği ve çok uzakta da olmayan e, hemen yukarı kesimlerde alanlar çoktur. Biraz kaydırmayla e, bu mağduriyet giderilebilir. Dolayısıyla şimdi bu noktada e, genel bir sorun, genel bir anlayış eksikliğini biz görüyoruz. Türkiye'de bu projelerin e, GES enerjisinin üretimi noktasında hayata geçirilen projelerin köylüleri, vatandaşları mağdur etmeyecek bir e, formülde icra edilmesini özellikle biz öneriyoruz, altını çiziyoruz. Daha önce Mardin'de de e, bu sıkıntılarla çok karşılaşıldı, Şırnak'ta da karşılaşıldı, Urfa'da karşılaşıldı.
Yine son olarak Antep'te, Yavuzeli'nde böyle bir problem önümüze geldi. Yetkililerden çağrımız şudur. Evet, Türkiye'nin elektriğe ihtiyacı vardır. Yerli üretim, yerli elektrik ihtiyacının karşılanması santralleri çok çok önemlidir. Türkiye'nin enerji üretimi noktasında kendine yeter hale gelmesi milli, yerli bir projedir ve öncelik verilen bir projedir. Doğru, ama alternatif varken, farklı farklı yöntemler varken, geniş hazine arazilerimiz mevcutken, hiç tarıma elverişli olmayan, hayvancılığa elverişli olmayan, köylülerin, vatandaşlarımızın, insanımızın istifade edemediği dünya kadar alanlarımız varken, köylerin ortasında vatandaşları mağdur edecek alandan tercih edilmesi doğrusu e, tepkilere neden oluyor. Böyle bir yöntemden, böyle bir anlayıştan vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. E, vatandaşları mağdur etmeyecek alanların tercih edilmesi gerekir e, diyerek bu konuyu e, bitiriyoruz. Değerli arkadaşlar, yine e, sahadan intikal eden sorunlara dair meselelerle devam etmek istiyorum. Şırnak'ta daha önce de çeşitli vesilelerle gündem etmiştik. Cizre Barajı'na dair bir meseleyi bir kez daha sizin vesilenizle ifade etmek istiyorum. G A P projesi kapsamında Cizre'de bir e, baraj inşaatı yapılacaktı. Zaten otuz yıllık bir gecikmeden sonra inşaata başlandı. Ama şu anda inşaata başlanan baraj projesi sadece hidroelektrik santrali noktasında değerlendirilen bir proje olarak önümüze çıktı. Oysa G A P projesi kapsamında planlanan bu baraj hem hidroelektrik e, santral, yani elektrik üretim noktasında e, iş görecekti, hem de Silopi, Cizre, İdil ve Nusaybin ovalarını sulama noktasında kullanılacak bir sulama barajı şeklinde de e, planlanmıştı. Yıllardan beri vatandaşın beklentisi bu barajın bir an önce yapılması, o verimli arazilerin, ki bu verimli arazi dediğimiz doksan bin dönümlük bir araziden söz ediyoruz. Yıllardan beri vatandaşın beklentisi bu sulama sisteminin bir an önce yapılıp bu verimli arazilerin suya kavuşması yönündeydi. Ancak son noktada gördüğümüz şekliyle bu barajın projesinden sulama kısmının kaldırıldığı, sadece elektrik üretiminin, yani hidroelektrik santral şeklinde iş göreceği bir e, projeye dönüştürüldüğü e, görüldü. Bunu bir kez daha ifade ederek, altını çizerek e, söylemek istiyoruz. Oradaki vatandaşlarımızın, ilçelerimizin, oradaki verimli arazilerin suya şiddetle ihtiyacı var. Zaten bölge ekonomik anlamda geri kalmış bir bölge. E, o bölgenin kalkınması, e, o verimli arazilerin, e, oralarda çiftçilik yapan, tarımla uğraşan vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi, e, hem ülke ekonomisine daha ciddi katkılarda bulunması, hem o bölgenin kalkınması anlamında şiddetle ihtiyaç olan bu sulama projesinin iptal edilmeyerek bir kez daha hayata geçirilmesidir. Buradan bu çağrıyı yapmış olalım. Değerli arkadaşlar, diğer konuyla devam etmek istiyorum.
Malum geçen yıl içerisinde ülkenin birçok yerinde ciddi don e, olayları görüldü ve birçok ilde bizim vatandaşlarımız, üreticilerimiz mağdur oldu. E, ve bu değerlendirildi. Don olayı afet olarak kabul edildi ve çiftçilerin mağduriyeti bir şekilde giderildi. Bu çok sevindirici ve e, güzel bir durum. En azından bu e, çiftçilerimiz ciddi anlamda bir mağduriyet yaşamadılar. Aynı şekilde hem Doğu Güneydoğu Anadolu bölgelerinde hem İç Anadolu'da sekiz on dolayında ilde çok şiddetli kuraklık olayları da yaşandı. Bazı bölgeleri biliyoruz hiç hasat kaldırmadılar. Çok ciddi mağduriyetler yaşandı. Çiftçilerimiz ağır borç yükleri altına girdi. Yapılan tespitlerde de bu kuraklık e, afeti net olarak zaten ortaya çıktı, tespit edildi. Ancak bu kuraklığa dair bir ödeme, çiftçilerimizin mağduriyetinin giderilmesine dönük bir adım henüz atılmadı. Aldığımız bilgilere göre dosyalar tamamlanmış, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bekliyor. Bu mağduriyetlerin giderilmesi için e, bu dosyaların bir an önce onaylanması, e, uygun görülmesi ve e, mağduriyetlerin giderilmesi noktasında ödemelerin yapılmasıdır. Çiftçilerimizin böyle bir beklentisi var. Bunu da bu vesileyle ifade etmiş olalım. Dış gündeme dair de bazı hususlara değinmek istiyorum. Son beş altı ay içerisinde Afganistan-Pakistan arasında ciddi bir gerginlik söz konusudur. Malum hep beraber takip ediyoruz. Son günlerde bu tansiyon yeniden yükseldi ve ciddi bir gerginlik ortaya çıktı. Bölge halkları adına ciddi e, endişeler ortaya çıktı. Hindistan ve Amerika Birleşik Devletleri gibi aktörlerin kışkırtıcı politikalarıyla e, daha da tırmandırılan bu gerilim yalnızca bölgeyi değil tüm İslam dünyasını istikrarsızlığa sürükleyebilecek bir potansiyele sahip bir bölgedir. Bu nedenle tarafların da e, sağduyulu davranarak gerginliği tırmandıracak adımlardan kaçınmaları bir zorunluluktur. Afganistan ve Pakistan halkları uzun süredir savaş, yoksulluk ve güvenlik sorunlarıyla ciddi mücadeleler içerisindedir. Yeni bir çatışma ortamı yalnızca daha fazla acı, daha fazla kayıp, daha fazla mağduriyet oluşturmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Tarafların derhal yapıcı bir diyalog başlatmaları karşılıklı güven esasına dayalı bir güvenlik anlaşması arayışına girerek böyle bir anlaşma imzalamaları bir ihtiyaçtır, acil bir ihtiyaçtır. Ekonomik kalkınma, toplumsal huzur ve bölgesel barış için savaş değil, işbirliği mekanizmaları ön plana çıkmalıdır. Bu noktada diğer İslam ülkelerinin ki özellikle Türkiye, İran gibi ülkelerin de çok ciddi rol alabilecekleri e, bilinen bir gerçek. Daha önceki gerginlikte de Türkiye arabulucu olmuş. İki ülke arasında bir ateşkes imzalanmış ve kalıcı bir anlaşmanın önü açılmıştı. Ancak bu gerginliğin bir kez daha tırmanmış olması bu arabulucuların daha ciddi bir şekilde devreye girerek kalıcı bir barış e, ortaya çıkması için daha ciddi bir irade ortaya koymaları gerektiğini göstermiştir. Türkiye, İran ve diğer İslam ülkelerinin bir an önce bu gerginliği bitirmek için e, müdahil olmaları, e, kalıcı bir anlaşmanın imzalanması için e, gayret içerisine girmeleri bir zorunluluktur. İlki, iki ülke arasında kurulacak istikrar sadece kendi halklarının değil, tüm bölgenin yararınadır. Bu nedenle aklı, aklı selim bir şekilde ve diplomasi yollarıyla e, sorunların çözülmesi e, gerekir. Diğer yöntemlerin kesinlikle e, ön plana çıkmaması, savaş e, seçeneğinin tamamıyla gündemden çıkarılması gerektiğini düşünüyoruz. Değerli arkadaşlar, Lübnan ve İsrail ile ilgili de bir meseleye değinmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Lübnan hükümetine Hizbullah'ı yıl sonuna kadar silahsızlandırması yönünde e, ultimatum vermesi ve Tom Barrack'ın da bu durumun Siyonist terör rejiminin saldırı düzenlemesi için uygun bir e, zemin oluşturduğunu söylemesi açık bir tehdit ve uluslararası e, hukukun ihlali olarak değerlendirildi. Ateşkes süreci boyunca Siyonist rejim Lübnan topraklarında yaklaşık beş bin dolayında e, ihlal gerçekleştirmesine rağmen halen Amerika'nın böyle bir dili kullanması çok ilginçtir. Her gün düzenli olarak e, bu bölgede İsrail suikastler yapmakta, saldırılar e, yaparak bölgenin istikrarsız olmasına neden olmaktadır. Ama buna rağmen tehditler ve ultimatumlar Lübnan'a ve Lübnan halkına yönelik yapılmaktadır. Bu gerçeklik ortadayken Amerika Birleşik Devletleri'nin hiçbir yükümlülüğünü yerine getirmeyen işgalcilerin güvenliği adına Lübnan'ı ekonomik şantaj ve saldırı tehdidiyle sindirmeye çalışması da asla kabul edilemez. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Lübnan açıkça kuşatılmış ve yalnız bırakılmış durumdadır. Tüm bu yapılanlar kamuoyunun dikkatini celbetmektedir. Bölgenin istikrara kavuşabilmesi için Amerika'nın ve İsrail'in bu ultimatumlardan, bu tehditlerden kaçınması lazım. Bölge ülkelerinin sessizliği bu saldırganlık politikalarını da cesaretlendirmekte ve önünü açmaktadır. Bu saldırgan tutumun sadece Lübnan'a değil tüm bölge istikrarına ağır bir bedel ödeteceği aşikardır. Tüm bölge ülkeleri bu hukuksuz, hukuksuzluklara karşı sorumluluk almalı ve dayanışma içerisinde hareket etmelidir.
Son olarak Avrupa'daki kayıp çocuklar ile alakalı bir meseleye de değinmek istiyorum. İngiltere'de sosyal hizmetlerin korunması altındaki iki bin dört yüzden fazla çocuğun geçtiğimiz yıl kaybolduğunun açıklanması uluslararası toplum için alarm verici bir tablo e, ortaya koymuştur. Bu çocukların önemli bir kısmının göçmen e, olması insan ticareti ve istismar riskini daha da arttırmaktadır. Dünya genelinde yaklaşık yüz elli milyon çocuğun yetim kaldığı gerçeği ile birlikte Avrupa'da yalnızca iki yılda on iki bin göçmen çocuğunun kaybolması küresel ölçekte derinleşen bir çocuk koruma krizinin e, var olduğunu ortaya koymaktadır. Değerli arkadaşlar, bu denli yüksek sayıda çocuğun devletin gözetimi altındayken kaybolması basit ihmallerle açıklanamayacak kadar ciddi ve sistematik bir soruna işaret etmektedir. Sosyal hizmet kurumlarındaki denetimsizlik veya izleme mekanizmalarının yetersizliği kadar bazı çevrelerin bu boşlukları bilerek kullandığı ve hatta bazı yöneticilerin işbirliği içinde olduğu da değerlendirilmekte. Buna yönelik emareler ve işaretler de görülmektedir. Epstein skandalının ortaya koyduğu sapkın ağlar bu tür yapılarla çocukların nasıl hedef alındığını somut biçimde göstermektedir. Çocuk güvenliği siyasi hesaplardan bağımsız ve şeffaf biçimde ele alınmalı, küresel çapta etkili bir koruma sistemi muhakkak kurulmalıdır. Teşekkür ediyorum.